Merhaba, iyi akşamlar. Batı Söke günlük grafik. 23 Kasım'da, daha sonra 27 Aralık'ta videosunu yapmışım. Şimdi burada 2 lira civarında bir destek hattımız var. Ben biraz onu yukarıdan çizmişim aslında 2.9'dan. Muhtemelen şuradaki dirence de biraz odaklanıp çizmişimdir ama 2 lira olarak düzeltelim onu. Bu 2 lirada görüyorsunuz burada bir fren izimiz var Batı Söke'de. Yani ben videoyu yaptıktan sonra oradan çok da iyi bir tepki vermiş 2.50'ye kadar. Az bir tepki değil, orada %25 var. Burada da biraz önce Safkar anlattım. Yani <clears throat> aynı şekilde benzer bir tabloda burada var aslında Safkar'da. Safkar'da tabii çok daha uzun. Nisan'dan beri sürüyor. Orada bir yatay bir alan var. 6.87 bandının üstünde. Geliyor yukarı gidiyor. Geliyor oradan tekrar trade ediyorlar falan. Yani burada da yine benzer. Aslında 2 lirayı aşağıda almış destek olarak. Burada satıcı bir piyasa oluşmamış henüz 2 liranın altına. Oradan tepkiler geliyor yukarı doğru. Bir tabii böyle büyük bir boğa hareketine dönebilen tepkiler değil. 200 gün ortalamasının altında kalıyor aynı şekilde. Benzer bir şekilde. Hatta şöyle söyleyelim onu. 200 gün ortalaması değil de 2.50 diyelim. Yani aynı yerdeler şu anda, bakılır tabii de. Hani 200 gün aşağı doğru gelebilir zaman içinde. Siz 2.50'yi 200 günde takip edebilirsiniz veya doğrudan 2.50'yi de takip edebilirsiniz. Bakın burada da bir yine yukarı doğru bir fren izi var aslında. Hani şurada olan şeyin tersi var. Şurada ve şurada. Gayet düz alanlar. Oldukça orada da satıcının güçlü olduğunu görüyoruz. Şu an biraz tabii şey hani 20 ortalamanın altına yıkılmış. Kısa vade için 2.30 destek aldığını söyleyelim. Şimdi bu biraz daha ana tema. Biraz önce bahsettiğim bu biraz daha kısa vade. Kısa vade 2.30 desteğinin üstünde tutunmaya çalışıyor. Bir çaba var. 2.30 dikkate alınabilir en kısa vadeciler için. 2.30'un altına bir giriş olursa bakın aynı şey burada da var, 2.30 desteği. Yani şimdi ben bilemiyorum ne kadar kısıtlı bir piyasası var. Ne kadar çok ya da katılımcısı var senedin, onu bilemem. Ama burada işlem yapanlar belli ki bu 2.30 seviyesini dikkate alıyorlar. Yani bir arada mutlaka destek olarak dikkate alıyorlar. Bu 2.30 seviyesine bakılır. Şimdi bu şu aklınıza gelebilir ya, bu 2.30 kırılırsa illa de 2 liraya gelir mi? Onun garantisi yok. Bilemiyorsunuz öyle şeylere. Tahmin etmek çok güç. Nereden, ama bir sonraki destek olarak düşüş akımına girdiği vakit haliyle beklenir tabii. Yani bir 2 lira 10 kuruş 2 lira bandına doğru bir temas gerçekleşebilir. Burada kısa vade yine önemli olan hani tepede olduğu için zaten 2.50'ye yakın olduğu için bir düzeltme olarak ya da bir yatay bant hareketi olarak şuradaki gibi kalırsa fark etmiyor. Yine 2.50'yi kontrol ediyoruz. 2.50'nin üstüne hareket varsa kısa vade bir miktar daha hareketin devamı beklenebilir. 2.63 ara bir direnç ama görüyorsunuz burada 3 lira majör direnç konumunda. Çok büyük bir işlem hacmi yok yani çok fazla alanı satanı bunun da yok. 50 RSI Biraz tabii kendi ortalamasının altında olduğu zaman RSI o hoş bir şey değil. İyiden iyiye momentum düştü. Hatta bir satış baskısı var demek oluyor. MACD'ye baktığınız zaman o henüz sat kesmemiş ama 2.30 altında bir kapanış verirse çok yüksek ihtimal. Tabii kontrol edersiniz de eşit zaten şeyler. 3 3 3 puan 2 ortalamada 12'de 26'da aynı yerde. Bir kırmızı mum yaparsa 2.36'da muhtemelen MACD'de sat verebilir diye düşünüyorum. Görünüm bu Batı Söke'de. Yani tabii ya bir strateji kurmanızda fayda var bu tür. Her senette aslında bir fayda var. Yani bir alım satım belirlemenizde sizi hiçbir şeyden değilse de yüksek zararlardan korur bu tür stratejiler. Herkese iyi akşamlar.